Just now.
Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyorum. Tek başımayım. dört kişilik girdim ama. Neden? Çünkü hep dört kişiliğe kasıyorum. Tek kişiliğe kasmıyorum. İşte arkadaşlar, benim arkadaşım yok. Oyun sonu I D'mi göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Bu arada bu iki şu video olarak gidecek, haberiniz olsun. Kesip bir daha atacağım yani, anladınız mı yani? Ondan dolayı o bütün videoları izleyin, fazla video olsun diye öyle yaptım. Haberiniz olsun. Aynı maç. Aynı şey olacak tabi inşallah sona kadar gidebilirsek. Sona kadar gidemezsek falan ben win almak istiyorum. Arkadaşlar eğer ben kazanırsam herhalde as olacağım, as bir olacağım. Arkadaşlar kasmayı çok seven değilim ben çok.
Bam bam bam. Bir tane.
Ben kasmayı sevmiyorum. Çoğunluk olarak WoW'cuyum. İşte böyle bakın yüzden başlıyor sıralama, R P sıralaması. Direkt buradan insek iyi olur bence. Niye benim önüm oraya dönüktü acaba? <laughs> Daha ölmedim çünkü onların oraya bassam da bir şey değil. Aa, pardon, internetim kasmış galiba, ondan oldu. Arkadaşlar ee, benle oynayacak arkadaşlarım istek atabilir. I D'mi vereceğim. Bu arada ne videosu gelsin? P U B G mi? B S mi arkadaşlar? Yüklenmedi beyler, ondan bekliyorum. Sakin sakin. Tamam, yüklendi. Şimdi şunun yanına yine. İnemeyiz, silahımız yok. Burada da öldürebilirim. Silah arıyorum, silah yok. Lazer nişancını alamadım, alamadım. Allah'ım, oyunu kasıyor. Tamam arkadaşlar, bir iki dakikaya düzelir diye düşünüyorum da silah yok. Silah lazım. Aha arkadaşlar, vurdum. Sakin olmam gerekiyor. Bir insan sakin oynadığı zaman her zaman daha iyi oynar arkadaşlar. Bunu bilin.
Şuraya bakmam lazım. Şu ara taraf tehlikeli. Hmm. Hop şurası tepe dikkat. Ondan dolayı şuradan çıkacağım abi. Vurdu beni ya arkadaşlar, vurdu beni ya. Çok sinir oluyorum. Abi delireceğim ya. Nasıl vuruyor ya? İşler nereye gidelim? Pochinki mi School mu? School çok uzakta, bence Pochinki'ye gidelim. Şuradan şuraya, e, şuraya. Oo arkadaşlar yetişemez. Bir Pochinki'ye gidiyor. Bir durun ya, çağıracağız abi. Burada video çekiyoruz. Birazcık zor ama. Öldük, kötü oldu. Neyse iki kill aldık en azından da. Biri baygındı, birini de zor aldım zaten. Bana yardıma gelecek arkadaşlarım istek atabilir. Oyun sonu I D'mi <laughs> göstereceğim. İkinci kez diyorum. Aklıma geldi. Unuttunuz belki diye dedim bir kez daha. Hmm. Bir beş dakika sonra videoyu kapatırım. on on bir dakikalık bir video olsun. Uzun olsun. Normalde altı dakika çekmek istiyorum ama neyse uzun olsun dedim. Arkadaşlar uzun videoyu seviyorum. Uzun video güzel oluyor. Kısalar daha iyi oluyor edit olarak. Ee, ama onları yapmayı sevmiyorum ama öyle daha fazla abone beğeni geliyor. Hmm, neyse boş verin ya. Ve uzunu beğeniyorum. Kısa birazcık her zaman zor oluyor. Bütün YouTuber'lar bilir. Kısa her zaman en zorudur abi. Uzun daha kolay bence. Mesela örnek vereyim, Doğukan Bey'in ne kadar uzun videolar yapıyor değil mi? yirmi yedi dakika falan. Filan. Yani. Sakin. Oo kalabalık. Arkadaşlar vurdu ya. İlkten onu vuracak zaten. Oo. Abi güzel oynuyorlar. Öldürme efektleri de var. Oo. Bizim bu da bayıldı. İnşallah bizi çağırır. İşte arkadaşlar hep böyle ölüyorum. Deliriyorum yani. Kafayı yiyeceğim. Artık bıktım. O adam uçağı güzel.
Hani bir kere video attığımda Ay Güneş diye biri vardı ya, o en yakın arkadaşlarımdan biri. Sizi seviyorum takipçilerim. Tabii çok fazla takipçim yok. dört tane. Ama zamanla artacağımızı düşünüyorum. Evet, Sasuke, Doğukan, Mani, Barış gibi, yani Jesse kadar iyi oynayamasam da, Jess kadar iyi oynayamasam da, Carl kadar iyi oynayamasam da ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Onlar çok iyi oyuncular. Ay işte öyle yani. Ben As bir için girdim bu maça ama çok güçlüler var benden. Kötü bir YouTuber'cı olduğumu düşünüyorum. Evet, bir tane bugün yoruma güzel bir kardeşim geldi. P U B G oynuyor musun? B S oynuyor musun diye sordum. P U B G hayır dedi. B S oynuyor mu dedim. Cevap gelmedi. Demek ki işi vardı kardeşim. Benim de işim vardı. Çünkü video çekiyordum. Ona cevap veremedim. Sonra ayıp oldu kardeşim. Video çekiyordum. Yazdım yorumlara. Ve onun yorumuna da kalp bıraktım. Ee, sabitlemek istemiyorum. Herkesin yorumu ne zaman yaptıysa onunki sırasına göre gitsin abi. Kendi yorumumu da sabitlemeyeceğim bu arada. Belki bazen. Ara sıra yani, öyle her zaman yapmayacağım. Adam gördüm. Ve şu taraftaki de var ama onu göremedim. He, gördüm. Abi dürbünüm yok. Tamam sakin. Oğlum ölsene artık ya. Denizden yüzerek mecbur gideceğim. Sakin hop. Dur değişelim. Abi hep arkalanıyorum arkadaşlar bak ya. Yeter ama var ya. Sıkıcı olmaya başladı beyler. Haydi arkadaşlar bir numara. Abi arkadaşlar neyse çıkacağım. Yapacak bir şey yok. Beklemek istemiyorum. Tanımadım kişiler. Görüyorsunuz işte eksi üç yedik. Neyse yapacak bir şey yok. Bu videoyu atacağım ya, sıkıntı yok. Delireceğim. Erken öldük ya. Çok hızlı öldük. Bu bölüm hiçbir şey anlamadım kendimden. Bu bölüm çok kötü oynadım. Ama bir güzel oynadım vardı. Keşke onu videoya alsaydım ya. Neyse bu videoda bu kadar. Merak etmeyin. Yeni videolar da gelecek.